Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 31 Aralık 2021 Cuma. Bir seneyi daha acı tatlı hatıralarla, yer yer döviz şoku, krizlerle, Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi şeklinde maalesef inişli çıkışlı bir yılı geride bırakıyoruz. Yılın sonu geldi. 2022 yılının yeni sepeti neler olmalı? 2022'de yatırım ufkunda neler görünüyor? Programın sonunda özet bir bilgi vereceğim ama pazartesi 2022'de Türkiye'de ve dünya ekonomisinde bizi bekleyen fırsatları, tehditleri makroekonomik pencereden aktarmaya çalışacağım. Önce çarpıcı dolar itirafı operasyon sürecek başlığını da birazdan aktaracağım. Önce Merkez Bankası'nın dün itibariyle açıkladığı rezervlerdeki, bilançodaki verilerin ortaya koyduğu 20 Aralık gecesi 21 Aralık'ta döviz endeksli mevduat kararı alındığı andan itibaren 40 milyar dolarlık bir döviz satıldığı iddia edilmişti. Ve Merkez Bankası'nın da çok yüklü miktarda 6-7 milyar dolar civarında bir satış zaten bekleniyordu ama 10 milyar dolardan fazla kamu bankalarıyla beraber müdahale edildiği, 15-20 milyar doları bulduğu iddia edilmişti. Aslında çarşamba günkü programda ifade ettiğim gibi öncü BDDK göstergelerini Merkez Bankası verileri de teyit etti. Merkez Bankası verilerindeki o grafiğe geçmeden önce şu 2021 yıl sonu dolar euro kurunu açıkladı Merkez Bankası. Dolar alış 13.32, satış 13.35 TL, euro alış 15.08, satış 15.11. Niye bu yıl sonu kurunu size aktardım? Hatırlayacaksınız, DEM, döviz endeksi mevduat, kur korumalı TL mevduat kararı alındıktan sonra Merkez Bankası her gün saat 11'de bir kur açıklayacaktı. Dolayısıyla o esnada hem altın fiyatı hem de kur açıklanılan o saatte döviz endeksi mevduat tercih edenler bankalarda bu işlemleri oradaki kur üzerinden yaptıracaklardı. Grafikteki özellikle o yeşil alan içerisindeki saatler saat 11 öncesini gösteriyor. 11 öncesinde kurda bir manipülasyon, kuru suni bir şekilde yukarıya çıkarma ve Merkez Bankası'na yüksekten bir fiyat açıklaması için piyasa baskısı oluşturma yönünde ilk bir haftalık dönemde böyle bir tablo ortaya çıktı. Ben bu saat 11 vurgusunu Twitter'da da yapmıştım. İşte Merkez Bankası bugünden itibaren saat 11 kuralını değiştirdi. Saat 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 olmak üzere Türkiye saatiyle her gün hafta içi Günde 6 defa kur açıklayacak. Tabii artık bunu küçük yatırımcının takip etmesi mümkün değil. Bankalar, aracı kurumlar, profesyonel yatırımcılar, terminalleri, Bloomberg, Reuters terminallerine abone olanlar zaten işlemleri geri, işleri geri bunları anlık takip edecek. Dolayısıyla artık serbest piyasa tarafında, spot piyasada en azından böyle bir manipülasyonun ortadan kaldırıldığını görüyoruz. 11 kuralının kaldırılmasıyla. Döviz endeksli mevduat yeni bir enstrüman, zamanla oturacak ve bu enstrümanın ekonomiye, siyasi, özellikle para politikasına, enflasyona, kura, Merkez Bankası döviz rezervlerine öyle ya da böyle etkisi olacağını tekrar hatırlatayım. Bakın 20 Aralık etkisi döviz mevduatı zirveden inişe geçti. Merkez Bankası'ndaki döviz tevdiat hesapları yerli ve yabancı toplamı. Dikkat ederseniz yerli toplamı 238 milyar dolar civarındaydı. Yabancılarla beraber 261 milyar dolara kadar çıkmıştı. 262 milyar dolara kadar çıkmıştı. Bakın 20 Aralık'ta 259, 21 Aralık'ta 261 ama sonra zirveden tekrar bir inişe geçtiğini görüyoruz. Bu arada bankaların yabancı para nakit değerlerine baktığımızda, nakit varlıklarına baktığımızda şu geçen haftada bankaların, bankacılık sisteminin yabancı para varlığının 2 milyar dolardan fazla arttığını görüyoruz. Belli ki döviz endeksli mevduatı herkes anlamaya çalışıyor. Öyle iddia edildiği gibi 40 milyar dolarlık bir satış yok. Bavulla gelen varlık barışıyla gelen kaynağı belirsiz paraların piyasaya girmesi söz konusu olabilir ve ben buna her zaman dikkati çekiyorum. Ama kamu müdahalesini doğrudan kaynaklar ulaşabildiğimiz resmi rezervler ve Merkez Bankası bilançosu üzerinden böyle bir veriyi teyit edemiyoruz. Dolayısıyla TL mevduattan bir miktar çıkış olduğunu görüyoruz geçen hafta itibariyle bu kararın alındığı haftada. Ama rezervlerde öyle keskin bir düşüş yok. Brüt rezervlerdeki 6 milyar dolarlık düşüşü swap vesaire vadesi gelenlerle de izah edebilir Merkez Bankası yarın öbür gün. Ama net rezervlerde daha önce aktardığım kamu mevduatı, hazine mevduatı, hazinenin parası dahil eksi 55 milyar dolar civarında olunduğunu görüyoruz. Zaten o civarda seyrediyordu. Şimdi bu grafik o günkü müdahalenin artık döviz tevdiat hesaplarında en azından bir arayışın, bir yeni döneme uyum sağlama çabasının başladığını gösteriyor. Dolayısıyla kararlar birer birer bu uygulama esnasındaki aksaklıkların giderileceğini, zamanla sistemin oturacağını belirtmiştik. Şimdi bu döviz mevduatı döneminde artık yılı şu anda döviz anlık dolar kuruna baktığımızda doların bugün 13.26, 13.01, 13.61 arasında gittiğini geldiğini gördük. Dün de paylaşmıştım Twitter'da.
13.65 seviyesi artık çok kritik bir seviye. Eğer 13.65 seviyesi geçilirse, ki bugün geçilseydi bu bahsettiğim 15.75 üzeri yeni trend çizgisi gündeme gelebilir demiştim. Dolayısıyla aslında 3 Ocak pazartesi gününden itibaren biz 13.65'i çok dikkatli bir şekilde burada takip edeceğiz. Aşağıda da 13.65'ten dönüşte bugün dikkat ederseniz çok büyük bir 13.62'ye doğru geldi. Orada satışlar geldi. 13.20'nin altına indi. An itibariyle 13.25'te. Artık dikkat ederseniz adı konmamış hibrit bir rejim, hibrit bir kur rejimine geçildiğini, yani yarı serbest dalgalı kur rejimi, yarı örtülü kur rejimi bu. Merkez Bankası'nın bir yerde görünmeyen duvarları ve çizgileri var. Ve o çizgilerle beraber zirveye doğru 13 seviyesi, 13.65 ve üzerine doğru hamlelerde yine müdahale geldiğini, satış geldiğini görüyoruz. Şimdi bu satışlar aşağıda 11.35 dip nokta ile 13.65 arasındaki o emniyetli bölge diye ifade ettiğim 12.50'nin etrafında hala o ana yörüngede tur attığını görüyoruz dolar TL'nin. Ancak 3 Ocak'ta enflasyon rakamıyla beraber bu 13.65 duvarı da yıkılabilir. Bunu deneyecektir yatırımcı. Fakat yukarı doğru gittiğinde kalıcı bir ralli değil, orada da kar satışlarıyla yüksekten alanların 11 civarı, 12 civarı toplayıp buralarda makası denk getirebilirse satacakları dönem olacak. Siz de bunu bankanız, mobil uygulamalar ve forex piyasalarında hakikaten rastlayabiliyorsanız dipten alıp bu zirvelerde kar satış yaparak yukarıdaki o zararınızı yüksekten 17, 18, 16'dan aldığınız dolar TL'yi biraz o maliyetinizi düşürebilirsiniz. Ama maalesef ben artık bir haftadır yoruldum. Her gün açıklıyorum. Bankaların makasını ekran görüntüleriyle sizden gelen mesajlar doğrultusunda paylaşıyorum. Sanki bu sadece benim meselemmiş gibi dolar 20-30 lira olacak diyenlerin hiç oralı olmadığı, kulak kabartmadığı bir meselede BDDK da oralı değil, Merkez Bankası da oralı değil. Ben de artık paylaşmaktan vazgeçtim. Umarım bu makaslar artık bahçıvan makası bazuka şeklinde giderek tüketici, yatırımcıyı, banka müşterisini perişan edecek bir boyutta devam etmez. Dolayısıyla bakın an itibariyle ekrandaki oynaklığı da görüyorsunuz. Yani 13.60'a çıkan, sonra 13.20'nin altına inen, 13.30'un üzerine hamle yapan, sonra 13.20'ye gerileyen, işte bu dövize endeksli mevduat döneminde 2022'de burada yukarı yönlü hareketlerde yatırımcının kolunun kanadının kırıldığı dönem olacak. Ne yazık ki. Bunu görmezden gelip maceraya girenlerin elde avuçtaki paralarını da kaybettiğini göreceğiz. Bana gelen mesajların artık ben işi gücü bıraktım, o insanları ikna etmeye, teskin etmeye, teselli etmeye çalışıyorum.
Üstelik 12,5-13 lira üzerinde uyaran, aman dikkat edin bu gidiş gidiş değil, her an her şey olabilir diyen sanki ben değilmişim gibi. Dolayısıyla burada bu oynaklığın içerisinde artık yani bu aralarda kendinize bir emniyet noktası seçip birebir 13.50, 11.35 olacak, 12.50 olacak diye beklemeyin. Onun etrafında alım için aşağıda bir seviyeyi kendinize göre belirleyip alın. Yukarıya yükseldiğinde satabiliyorsanız satın. Ama maalesef kurda öyle başıboş rally döneminin geride kaldığını 2020, bu arada Merkez Bankası'nın alış kurunu açıkladık ortalama sene sonu 31 Aralık itibariyle. Orada ortalama dolar alış kuru 8 lira 90 kuruş oldu. Bakın geçen sene 2020 ortalama dolar alış kuru 7 lira 01 kuruştu. %27 civarında bir ortalama alış kurunda artış olmuş. Zaten kurun şu anda daha önceki o 9,5'tan 10'a doğru çıktığında yıl sonunda 12,5'a doğru bir hamle olabilir. Ama ideal olan 11-12,5 lira, 10,5 11,5 arasıdır tespitini yapmıştık. Tabii bu son ralliden dolayı o geriye çekiliş esnasında ister istemez biraz daha yüksekte yakalananların zararını asgariye indirmesi için biraz da göz yumuldu ama gerçekten bu hibrit kur rejiminin mesajını almayan, döviz endeksli mevduatın giderek oturacağını ve portföydeki payının artacağını göremeyenler ne yazık ki eski alışkanlıklarla duvara toslamaya devam edecekler. Politikanın doğruluğu, yanlışlığı hepsi bir yana, ben bu kararı ne ben aldım ne de siz aldınız. Karar alındı, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Dolayısıyla artık oyunun kuralları değişti. Bu kurallara göre özellikle 2022'de yeni bir yatırım portföyü açanlar için bu enstrümanın çok daha efektif hale geldiğini göreceğiz. Dolayısıyla 2 hafta oldu tutmadı değerlendirmeleri nasıl tutmadı sorusuna cevap vermeleri lazım. %30-40'tan fazla kuru aşağıya çekmiş bir frenden bahsediyoruz. Zaten maksat bir karar alırken kuru aşağıya çekmek değil midir? Şimdi birazdan o operasyonun nasıl yapıldığını bir başka isim üzerinden yetkili bir ismin itiraflarıyla aktaracağım. Hemen sterlin 17.97, 17.46, 18.39 arasında, Euro 15.08, 14.63, 15.44 arasında gitti geldi. Euro'da da 15.52, 13 yukarıda 15.52, aşağıda 12.29 dip, arada da 13.70 aralıklarında işaret edelim. Borsa İstanbul 1857 puanda eksi 0.32 ile kapandı ama bankacılık endeksi %2'ye yakın kayıpta mevcut şu Merkez Bankası'nın döviz endeksi mevduata dönüşüm baskısı sebebiyle onlar da TL mevduatı yüksek faiz vermeye başladılar. Gelelim Dolar 18.50 TL'ye çıkarken seyredilmişti noktasında Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı Profesör Doktor Göksel Aşan'ın dün Bloomberg HT televizyonuna verdiği mülakatta benim dikkatimi çeken kısımların altını sizler için çizdim. Kurun 20-30 liralara gideceğini öngörerek elbette bir model ortaya çıkmaz. Kurdaki hareket öngörülebilir değildi, yine de daha yönetilebilirdi. Kur kendini buraya atmadan önce daha erken müdahale edilebilirdi. Orada geç kalmışlık var mı? Elbette olabilir. İşte o itiraf tam da burada saklı. Operasyonun itirafı. Devlet, hükümet buna müdahale edebilirdi. Hep vurguladım. 12,5 üzeri artık ateşle oynuyorsunuz dedim. Bu iş kontrolden çıkar. Kimsenin kazandığına sevinemediği bir depremle, mali depremle karşı karşıya kalırız demiştim. Ne yazık ki 20 Aralık'ta sabaha kadar hepimiz ayaktaydık. O gece neler oldu? Küçük bir bankanın yöneticisi bir saat içerisinde milyonlarca uzun pozisyona geçildiğini söyledi. Benim baktığım saatte döviz hesaplarındaki çözülme 800 milyon dolardı. Kurdaki yükselişin altı boş olduğu için düşüş hızlı oldu. Hep vurguluyorum, sadece o göz yumulan planlı operasyon dönemine ilgili değil. Hızlı yükselen hızlı düşer. Bu kural değişmez finans piyasalarında. Dolayısıyla bu açıdan da bakmanız lazım. Yine diğer tarafta yurt dışından bavulla gelen dolarların da satıldığı anlamına geliyor bu değerlendirmeler. Çünkü Merkez Bankası rezervlerinde tam bunu göremedik. BDDK verilerinde de göremiyoruz ama bir dolar satıldığı ortada. Piyasanın belirleyeceği yerde kurda bir istikrar sağlanacaktır. Bunu yavaş yavaş göreceğiz. Dikkat ederseniz ben 9 liraya inebilir derken benim görüşüm olarak aktarmadım. Bunu hazine bürokratlarının Reuters'e verdiği mülakattı ve sakın daha fazla yüklenmeyin, daha fazla abartmayın, zorlamayın demiştim. Çünkü aşağıya iniş de bu sefer kurda yeni şokları beraberinde getirecek. Ve ne bugün ne de dün böyle bir kamu müdahalesi söz konusu değil. O geceyi soruyorsanız saat 4'e kadar böyle bir şey olmadı. Bugünlerde de olmuyor. Döviz rezervlerindeki gerilemeye dair Merkez Bankası açıklama yapacaktır diyor. Peki Ocak'ta eksi enflasyon ve pas geçme senaryosundan da bahsetti Profesör Göksel Aşan. 2021 yılı Ocak ayında tüketici fiyat endeksi yıllık %14,97, aylık %1,68 artmıştı. Dolayısıyla bu Ocak'ta bir göreceli bir enflasyon geçen yılın baz etkisi sebebiyle düşük çıkabilir. Hatta saray eksi enflasyon bekliyor. Dolayısıyla yıllıkta da %15-18 aralığına göre planlama yaptıklarını görüyoruz. Ocak'ta baz etkisi sebebiyle eksi enflasyon beklentisini Göksel Aşan da ifşa etti. TL'yi destekleyeceğini sürprizler olabilir.
Döviz mevduatına dönük caydırıcı kararlarda masada bankalar %1,50 komisyon ödememek için mevduat faizine yüklendi. Çünkü döviz tevdiat hesaplarından 21 Ocak'a kadar %10'unu, 18 Mart 2022'ye kadar da %20'sini dönüştürmek zorundalar. Yoksa oradaki bütün mevduatın %1,50'sini kur döviz üzerinden hesaplayıp TL olarak Merkez Bankası'na ödeyecekler. Bu çok ağır bir bedel olur. Bankalarda bu yüzden dikkat ettiyseniz mevduatta 32 günlük 40 günlük mevduata %20'nin üzerinde yıllık faiz vermeye başladılar. Niye? İşte bu yüklerden kurtulmak için. Diğer tarafta Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yılbaşından itibaren kurun bu hafta başındaki makul bir seviyede istikrar kazanacağına inanıyoruz dedi. O zaman 3 Ocak'ta enflasyondan sonra bahsettiğim bir ralli gelebilir ama 20 Ocak'ta pas geçme %14 politika faizini %14'te tutma kararı verirse Merkez Bankası tekrar o günkü seviyelerde satış gelebilir. Dolayısıyla Ocak ayı genel olarak zaten kurda sakin geçen, diğer aylara göre sakin geçen bir ay olduğunu da aktarmıştım. 18.50'den 10.20'ye kadar gerileyen dolar TL kurunda ana yörünge 11.35-12.50 arasında eğilimin değişmesi ve tırmanışın kalıcı bir harekete dönüşmesi için 13.65 duvarında piyasanın reaksiyonu kritik. Bugün gördük ki orada satışlar geliyor. Ama bu bozulur mu? Yarın öbür gün enflasyon verisiyle tekrar bozulabilir. %28 yıllık tüfe olabilir. Aylıkta %7-8'lik bir tüfe çıkabilir. TÜİK ne kadar indirim marketi yansıtacak, indirim marketinden derleyecek göreceğiz. 15.45 yeni trend bölgesi mi? 12.15, 12.38 kuvvetli destek bölgesi mi? 3 Ocak, 20 Ocak ve 26 Ocak'a dikkat. 26 Ocak'ta Amerikan Merkez Bankası'nın varlık alım paketini daha da daraltması bekliyoruz ama faiz artışıyla ilgili Mart-Nisan'ın bir işaret olursa dolar endeksine yükseliş altında satışlar devam edecek. Muhtemel bir çekilmede 12.35 altında kalıcı olup olmadığına bakılacak ama artık anlıyoruz ki kapanış bugünkü Merkez Bankası'nın ortalama alış kuru, yıl sonu alış kuruna baktığımızda ve yıllık ortalama alış kuruna baktığımızda aslında %27-30 civarında bir şeyi dolar TL'de artışa göre bir hesap yapılmış. Muhtemelen bu senede kura seçime doğru gidileceği için daha fazla basılacak ve bu esnada döviz endeksli mevduat üzerinden ve varlık barışı muhtemelen bu gece tekrar uzatılacak Haziran sonuna kadar 2022 yılının. Bu paralar destek kıtaları olarak gelmeye devam edecekler. Sıkışıldığı yerde bu paralar kullanılacak. Yani kuru öyle serbest bırakacakları bir dönem olmayacak. Bu hibrit kur rejiminde o zaman ne yapmamız lazım? Şu an 1823 dolarda ons 1815-1828 arasında gitti geldik. Artık ben 1670 desteğini faiz artışına paralel olarak 1590'a çekiyorum. Yani 1700'ün altında 1670 dip nokta demiştim. Artık o 1590'a çekmek zorunda kalacağız. Bu akşamdan sabah olmasa da 2022'de faiz arttıkça bu seviyeye doğru ons gerileyebilir. Ama gramda kurun çok fazla geriye gitmemesini, yer yer yukarıya gitmesini beklediğimiz için gram altın yine tercih edilebilir. 24 ayar 776 lirada, gümüş 23.19, gümüş de 19 dolardan 14 dolara kadar gerileyebilir. Şimdi bu noktada 2022'de nasıl bir portföy yapalım, nasıl bir yatırım sepeti belirleyelim? Bir kere yine dolar olacak. Doları ister fiziki olarak, ister bankada döviz mevduatı olarak ki yarın öbür gün ona stopaj ve diğer yükler gelebilir. Niye orada tutasınız? Döviz endeksli mevduata geçmek dururken stopaj avantajı, neması artı kur farkı garantisi, her ne olursa olsun kendi içinde iyi kurgulanmış ve iki tercih yapan yatırımcıyı ikna edebilecek bir enstrüman olduğunu artık yavaş yavaş dile getirilmeye başlandı. Ama ne olursa olsun belirsizlikler günden güne giderilmeli. Sistemin bu anlamda tutarlılığı kararlarla desteklenmeli ve 3 ay sonra Mart ayı geldiğinde burada hesabı olanlara bir sürpriz yapılmamalı, tıpkı 20 Aralık'ta olduğu gibi. O zaman ne yapacağız? Döviz ister fiziki bulundurun, yok ben DEM'e ya da bankaya koymak istemiyorum dediniz, olabilir. Ama onun içinde döviz sepetine dolar ağırlıklı, sterlin, euro dolarda arbitraj yapabilirsiniz. Doların, euronun değer kaybedeceği hesabıyla açığa satış olabilir. Yine kısmen de sterlin olabilir. Gram altın yine sepette olmalı ama oranı dediğim gibi daha artık tek hanelerin altında bile olabilir gram altın. Peki başka ne olmalı? DEM kesinlikle olmalı. Döviz endeksli mevduat bu sepette artık olmalı. Olmazsa göreceksiniz ki riskler ve bu iniş çıkışlar sırasında öyle eski günlerde tadından yenmeyen günleri kurda sabah 10'dan alıp öğleden sonra 11.30'dan sattığınız günlerin gelmediğini göreceksiniz. Buna dikkat edelim. DEM mutlak hesapta sepette on. Bir de hisse senetlerine. Borsada eğer seçime doğru giderken bizde artık borsada satışlar FED kararına paralel o dönemlerde inişler olacak ama endeksin genelinden bağımsız hisse odaklı tercihler yapabilirsiniz. Burada bankacılık mevcut DEM ve sancılı bir dönemden geçildiği için hem BDDK sıkıştırıyor hem Merkez Bankası sıkıştırıyor. Mevduata %14 ile aldıkları parayı %22 ile Mevduat faizi verecekler. Dolayısıyla bankaların riskleri özellikle ilk 3 ayda devam edecek. İlk 3 ayda bence banka hisselerinden olabildiğince uzak durmak lazım. Peki teknoloji hisseleri, kriz döneminde, salgın döneminde patlayan, yükselen iletişim hisseleri, bunlardan uzak durmak ama bunun yerine Metaverse dediğimiz o yeni dünyaya dair yatırımlar yapan, uygulamalar geliştiren şirketleri Türkiye'de ve dışarıda tercih edilebilir. Gıda yine sepette olabilir, hisse senedi sepetinde. Petrokimya, demir çelik, maden, ulaştırma, havacılık, turizm, sanayi gibi sektörlerde iyi hikayesi olan, temettü verimi yüksek, biliyorsunuz artık %15 olan stopaj temettü dağıtımında %10'a indirildi. Bu da temettüye şirketleri teşvik edecek ve o şirketlerin hisselerinin yükselmesinde bunun rolü olacak. Bu açıdan borsada geçmişe dönük temettü performansı iyi olan şirketleri tercih edebilirsiniz ama borsada belki şu Ocak ayı 26 Ocağı FED kararını ve Şubat'ta durgun dönemin ardından Şubat'ın ortalarına doğru borsadaki hisseler daha da şekillenebilir. Konut, arazi bu anlamda şey yapılabilir. Bu oynaklığını özellikle DEM ve diğer belirsizlikler, yeni yeni atılan bu adımlar esnasında yüksekten satabildiğiniz dövizi TL olarak daha fazla taşımayın, götürün. Özellikle arazi, imarlı arsa alımı alabiliyorsanız Ege ve Akdeniz kıyıları, yine konut barınma maksatlı alınabilir. Şu anda konut kredisi faizleri yer yer özellikle kamu bankalarında mevcut enflasyona göre bile eksi olduğunu düşünürsek birinci el fiyatları birkaç ay yatay gidebilir kur böyle giderse, ama ikinci el fiyatları Ocak'tan itibaren aşağıya doğru dönebilir. Almak için bekleyin, satmak için şu son fırsatları kaçırmayın. Ama gerçekten hani hiçbir şey yapmayacaksanız bile gayrimenkulü normalde tavsiye etmem ama götürüp 13 liradan alıp 12 liradan 11 liradan panikle satacaksanız döviz almanız yerine altındaki belirsizlikleri dikkate alarak altın almanız yerine kazandığınız karınızı, en güzel kar cepteki kardır. Az da olsa iyidir, moral verir, yaşatır ve ileriye taşır sizi. Götürün. Bu anlamda piyasada da göreceli olarak fiyatların yataya gittiği, faiz artışı dönemine girildiği için dünyada da emlak fiyatları ile ilgili genel bir yavaş yavaş frene basılacağı için 2023'ten itibaren emlak fiyatları düşüşe geçeceği için aslında bu dönemdeki yükselişin de durduğu bir dönemde o karınızı bir kalıcı bir yatırıma dönüştürebilirsiniz. Çünkü Bu DEM'le beraber eğer burada işler ters giderse hükümetin başka adımlar atacağından yana bir tereddüdünüz olmasın. 20 Aralık gecesini kimse hayal edemiyordu. Ben risk almayı göze alamayanlar çılgın birinin neler yapabileceğini tahmin bile edemezler sözünü, İngiliz şair T.S. Eliot'un sözünü burada da anlatmıştım. Onu tekrar ediyorum. BC planları hep var. Bankalar, büyük oyuncular, tüzel kişiler, şirketler burada devlet tarafından ikaz edilmiştir. O dolarda yükselip bir anda aşağıya doğru bıraktıkları nokta işte orada kulağa çekilen büyüklerin bir dakika burası kırmızı çizgi, mayınlı araziye girmeyelim dediklerinde verdikleri karar. Tabii sürenin sonuna geldik. Aslında bir yılın da sonuna geldik. 30 Ocak'tan 30 Aralık'tan 31 Aralık'a geçmekle 31 Aralık'tan 1 Ocak'a geçmek arasında özü itibariyle herhangi bir fark olmasa da tabii mali yıl değişiyor, muhasebe yılı değişiyor. Adettendir yeni yıl, miladi yeni yıla geçiliyor. Her ne olursa olsun sağlığınızın bu hesaplarda, bu değişimlerde, yatırımlarda bir olduğunu bir olarak satırın başına bir yazın. Kaybettiklerinizi sıfır olarak o birin sağına istediğiniz zaman yazabilirsiniz. Başka kazandıklarınızı 1, 3, 5, 7 diğer sayıları yine yazabilirsiniz. Ama biri mutlaka başına koyun lütfen. Hele hele şu son şokta, operasyonda canı yananlar için söylüyorum. Umudunuzu kaybetmeyin. Siz kazandınız, siz kaybettiniz ama size ne yazık ki tuzak kuruldu. Moralinizi bozmadan eldekiniz, sahip olduklarınız, sevdikleriniz, aileniz, kariyeriniz, sağlığınız, bakın salgın devam ediyor. Hala hiçbir şey bitmiş değil ama belli ki Omikron hızlı yayılsa da önceki varyantlara göre daha az ölümcül olduğuna dair hekimlerin açıklamaları bizi bir nebze olsun rahatlattı, teselli bulduk. Dolayısıyla 2022'de umarız salgının etkileri daha da azalır. Toplumsal bağışıklık daha da yaygınlaşır ve çok daha hem umut dolu, bereketli, huzurlu, daha demokratik, daha mutlu, daha özgür bir yıl olur hepimiz için. Bu temennilerle yeni yılınızı tebrik ederim. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.